Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok istediğim slime'ı açıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Defne'nin alışveriş merkezinde görüp de kendisine hayran kaldığı slime setini aldık. İçerisinde dondurmalar, e, ice cream, şey dondurma, dondurma, bir tane daha dondurma. E, hepsi dondurma. Böyle rengarenk. Tam da yaza uygun. Böyle içimizi serinletecek ve üzerini süsleyip de yiyebileceğimiz harika dondurmalar yapacağız, değil mi Defne?
Bir de bu. Tabii ki de arkadaşlar bunlar yenmiyor. Slime bu arkadaşlar. Annem öyle söyledi. Ay yüzüm düştü.
Olsun. Yüzüğün düştü Defne.
Burada.
Yüzüklerini de göster istersen.
Evet.
İyice yaklaş kameraya.
Evet arkadaşlar böyle. Ay yanlış ben evet. Böyle.
Bakamadık ki.
Çok tatlılar.
Göremiyoruz bize doğru ha.
Böyle.
Evet, dün Defne kendisine yüzükler de aldı, değil mi Defne?
Evet arkadaşlar. Çok heyecanlıyım, açalım mı?
Evet, hadi açalım. Biz de çok heyecanlıyız. İnşallah çok güzel ve çok lezzetlidir Defne.
<laughs> Açalım.
Yememek için kendimi zor tutacağım sanki. Değil mi?
Evet. Mükemmel bir kutu açılmış.
Oo, çok güzel açtın Defne.
Mükemmel bir kutu açılmış.
Güzel bir kutusu var değil mi?
Güzel. Var.
İnşallah kendisi gibi.
Ben bunu arkadaşlar ben bunu atmayacağım. Bunu bir şeyler yapacağım. Açamadım.
Biz zaten hiçbir oyuncak kutusunu açmıyoruz değil mi Defne? Oyuncaklarımızın bütün kutularında bizimle birlikte saklıyoruz.
Açamadım. Oy, açamadım derken heyecan.
Dur ben sana şuradan tutayım, sen o köşesinden tut. İşbirliği yapıyoruz. Aa, çok güzel bir işbirliği yaptık.
Bunları öyle arkadaşlar ha, böyle çevirelim o zaman.
Şöyle arkadaşlar, dondurmalarımızı bize doğru çevir Defne, arkadaşlar görsünler.
Arkadaşlar bu ne anlayamadım, bu ne de anlayamadım, bu ne de anlayamadım. Bu ikisini anladım ben sadece.
Biz şöyle de kendimiz slime yapacağız hayal ederek bir tane tabak ve bir tane kaşık getirdik ama
Belki de öyle olur, bilemeyiz.
bilmiyoruz. Ama bence bunlar hazır slime zaten.
Arkadaşlar bizim kedimiz bugün çıldırdı. Saçımla oynadı. Saçımı ip sandı. Benim ip kıyafetimle oynadı. Bacaklarımın arasından da geçip geçip duruyor. Çılgına dönmüş bugün.
Evet, bugün şeyimiz, e, kedimiz biraz hareketli arkadaşlar. Videonun içinde Defne'nin bağırtısı çağırtısı olursa artık kusura bakmayın. O birden e, Defne'nin üstüne atlıyor, birden öpüyor Defne'yi. Defne de haliyle biraz ürküyor.
Saçıma saldıran bir kedi görür müsünüz arkadaşlar?
Açamadım.
Ama seni çok seviyor kedi, o yüzden Defne.
Açamadım. Arkadaşlar videoyu durdurup anne bunu makası açılsın.
Tamam, ben şun, şunları açıp hemen geliyoruz arkadaşlar.
Evet. Bir git la. La bir git la.
<laughs>
Bir şey yiyecek diye korkuyorum.
Evet arkadaşlar, bizim kedimiz bugün biraz hırçın ve yaramaz. Her şeye atlıyor.
Açılmıyor.
Defne de o yüzden ona bir şey olacak diye çok endişeleniyor. Git diyoruz, gitmiyor değil mi Defne?
Anne sen bunu açmıştın da.
Hı hı.
Heh, böyle açılıyormuş. Çok güzel arkadaş.
Evet. Bir bakalım bakalım. Onu eline alacak. Kız bozmadan şeyini yapsaydık keşke dondurmanın.
Yok bunu alırken bozacağız illa.
Aa. Kız ke bozduk mu?
Anne bozulacak tabii ya.
Ne bileyim, öyle çok güzel duruyordu ya. Bakalım.
Bir paraşüt gelir mi arkadaşlar?
Oo. Gelsin evet. Aa, çok güzelmiş. Öbürlerini açma istersen ha.
Yüzüklerimi ben çıkarmak istiyorum, batıyor.
Evet, yüzüklerini çıkart.
Kedi yemeyecek bir yere koyalım.
He, onu geri kalıbına koyup şey yapabilirsin. Gene dondurma yapabilirsin. Karışık dondurma yapabilirsin bu sefer.
Süsleyelim mi arkadaşlar?
Bilmiyorum. Hiç bozmasan mı slime acaba?
Niye süslemeyelim mi?
Bilmem, sen bilirsin.
Süslemek istiyorum.
Tamam. Şimdi şey yap istersen, o şey kabını al istersen önünden.
Önce bu dursun. Oo. Slime show yapacağım arkadaşlar. Hepsini açtıktan sonra. Bir slime bu kadar uzar mı?
Çok güzelmiş değil mi?
Çok güzel arkadaşlar.
Ve tam kıvamında herhalde değil mi Defne?
Tam kıvamında. Ama slime desem slime değil. Slime demesem slime ne? Siz anladınız arkadaşlar. Slime gibi, oyun hamuru gibi, kinetik kum gibi ama slime ya bildiğin.
Evet, çok güzel. Sonra birlikte de slime'lar yapacağız değil mi Defne? Çok güzelmiş. Dondurma kabına koy, bir daha dondurma şeklinde yapabilir miyiz Defne?
Ama şey gitti beyaza.
Olsun. Pembe dondurma olur. O renk de çok güzel oldu.
Ice cream. Yuppi, çok eğlenceli anne, denesene.
Evet, çok güzele benziyor. Evet, video bittikten sonra ben de oynarım Defne. Öbürlerine de yapacak mısın?
Arkadaşlar babam sevmiyordu, babama elleteceğim. Bunu sever büyük ihtimalle değil mi anne?
Hmm.
Çok güzel. En sevdiğim renk lila.
Hmm, evet. Rengi de tam oldu değil mi?
Evet.
Süs katmayacağım buna ya. Bunun rengi çok güzel.
Ne katmayacaksın?
Süs buna katmayacağım. Ben bunu istemiyorum. Buna falan katacağım. Süs sadelere falan.
İyice bence oyna, sonra süsü katınca belki bir daha bir daha oynayamazsın.
Yok oynarım.
İyice oynadıktan sonra süsü kat bence.
Yuhu. Çok eğlenceli. Keşke buna kap yapsalarmış.
Evet, kap olabilirdi.
Kedi sen buraya gelirsen her şey yersin. Arkadaşlar mis kokuyor dedi. Koklayayım mı? Çok ağır bir kokusu var. Hayır.
Evet arkadaşlar. Bir dondurma kabına koy, bir daha şekil alabilir mi acaba Defne?
Alır tabii.
Bir bakalım.
Bak benim bu şeklime. Pide yapacağım arkadaşlar. Durun. Pide yapayım sonra koyalım.
Pide. Ne, ne zaman, niye, niye aklına geldi pide Defne?
Pide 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 pide. Bunda güzel pide olmuyor ama.
Ha. <laughs>
Slime'da güzel pide oluyor. Bu slime değil.
Şu kutusuna koy bir bakalım, bir daha dondurma yapabilecek miyiz?
Tamam koyalım hadi bakalım. Çok güzel. Oynamaya doyamadım. Annem kutusuna kaydı ya sırada ben oynuyorum.
Hayır, merak ettim gene aynı şekli alabilir mi diye.
Alır tabii. Koyarsın hemencik alır. Ama ben koyamıyorum.
Öyle mi?
Sıkıntı bende.
Hı.
Yayarsan tabii alır.
Hmm.
Ama ben yayamıyorum. Bekle alır bak. Aldı.
Bakayım, çevir öyle bir.
Bak alıyor ama.
Aa, gene dondurmamız oldu.
Aa,
Ne? Ha, şey mi yapıştı?
deli ettiler beni. Bir kedi deli ediyor. Bir...
Hı hı.
Aa, abi.
Niye pislendi? Ne varmış ki kenarlarında?
Bilmiyorum.
Ha, kendi slime'ı zaten o.
Kendi slime'ı değil.
Evet.
Hayır değil.
Değil mi?
Değil.
Allah Allah.
Şunları üzerinde açacak şey duruyordu ya.
Hmm. Neyse, temizlemek durumunda kaldın değil mi?
Şunları bir kenara çekin, beni deli ettiler.
Evet Defne, nasıl, ne hissediyorsun?
Mutlu. Arkadaşlar çok mutlu hissediyorum kendimi.
Evet, dün çok e, merak etmişti bu nasıl olacak, o nasıldır acaba diye.
Ama hepsi de slime'mış.
Evet, slime'miş. Biz onu şöyle kap bile getirmiştik arkadaşlar. Karıştıracaktık onu biz. Hayalimiz öyleydi.
Anne ben bunları süslemek istiyorum.
<laughs> Tamam, süsle anneciğim.
Şunları.
Ha?
Şu yeşilini falan süsleyeceğim.
Süsle anneciğim hadi.
Süslesem mi süslemesem mi çok arada kaldım.
Sen nasıl istersen.
Ne yapalım arkadaşlar şimdi? Evet. Anne, hadi bunları oynadık diye hangi kaba koyacağım?
Hı. Onları geri koyacakmışız. Kapaklarını geri kapatacakmışız. Öyle yazmışlar. Oynadıktan sonra kapaklarını geri kapatın ki bozulmasınlar yazmışlar.
Hı. Hı. Böyle ortaya koyunca bozul bo bo bozuluyor mu?
Şey, e, çok havayla temas edip öyle bırakırsan kuruyormuş. Ama kapağını kapatırsan, üzerine kapatırsan bozulmuyormuş.
Ama arkadaşlar oynarsa, havada oynarsak yapmaz diyorum ben.
Evet. Evet, elinle sürekli oynarsan yapmıyormuş bir şey.
Yok be.
Evet, diğerlerini de açacak mısın?
Açacak mıyım?
Açmak istiyorsan aç.
Yere koyacağız yani kabını. Bence aç.
Aç, evet. Onu geri şey e, dondurma kabına koy.
De kendi yapar değil mi?
Geri kapat. Ha?
Kendi şöyle erir.
Aha, kendine şeklini geri koy. Çünkü kapağını da kapatacaksın ya.
Durun. Ben de azıcık azıcıktan şekil vermeye çalışayım. Şekilini tam otursun diye. Böyle böyle akarsın abi sen. Değil mi anne?
Hı hı.
Akar mı sence?
Hı hı. E, kapağını da kapatacaksın ya.
Kapağı da kapatalım. Çok tatlı bir, çok tatlı.
Tamam, arkanda bir şey yapmaz.
Hı. Buradan mı bir şey düşürdü sandım.
Tamam.
Ya sen oraya gidemezsin.
Tam bakıyor Defne, bir şey olmaz. Zaten durmaz.
Ellerin
Çok e, şey bugün zaten hareketli.
kaka mı yaptı?
Hayır anneciğim, kaka yapmadı. Niye kaka yapsın?
Çok kötü kokuyor.
<laughs> Mama yedi çünkü. Maması biraz kötü kokuyor değil mi Defne?
Bu niye sert? Bu niye sert anne?
Bilmiyorum ki. Onun çünkü biraz üstünde kalmış. Onu içine alacaksın.
Ay bu da çok güzel.
Evet.
Bu biraz üstünde kaldığı için cıvık olmuş.
Hı hı.
Evet. Arkadaşlar böyle bir şey.
Evet, onu hemen şey yapalım. Temizleyelim Defneciğim.
Ay. Evet arkadaşlar bu aha cıvık geldi bana değil mi anne? Bu ötekinden.
Evet, o biraz daha cıvıkmış. Onu biraz daha yoğurman lazım herhalde. Eline şekil vermen lazım. O biraz daha fazla slime kıvamında sanki Defne.
Evet.
Karıştır hadi onlarla birlikte diğerlerini.
Ama arkadaşlar bundan paraşüt gelir mi?
Evet.
Ben bunu elimle karıştırmak istemiyorum. Ben bunu kaşıkla yoğurmak.
Hayır hayır, elinle yap bence.
Bunu ekleyeyim mi?
Evet evet, o eklenecek sanki. Çünkü şey, o onun mayası gibisin sanki. Çünkü dışarı koymuşlardı onu.
Mayası mı?
Hı hı. Baksana şey yapmıyor, eline yapışmıyor. Bak tam kıvamında o. Bir şey söyleyeyim mi? Şundan daha iyi bence o.
Neyden?
Şundan.
Bundan. Mordan.
Hı hı, evet, mor biraz daha bayağı bir kalındı. Bu tam slime.
Kalın.
Bak eline de yapışmıyor.
Elime yapışıyor.
Tam işte çok yaparsan yapışmaz.
Bunu kalıbından çıkartabilir miyim?
Tabii tabii çıkartabilirsin Defneciğim.
Her yere yapışır mı ki?
Yok yok yapışmaz. Yapışsa da sileriz. Hiç önemli değil. Önemli olan elbisene yapıştırma.
Evet, o zaman tamam.
Onun dışındaki her şey hallolur.
Wait, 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 wait.
Biz e, Defne ile slime denemelerimiz olmuştu daha önce. Birlikte ikimiz e, böyle gittik, kırtasiyeden malzemelerini aldık, yapalım diye çok uğraştık. Ama her seferinde şey, boraks mıydı? O katı yapan şeyi biraz fazla koyduğumuz için e, slime'larımız hep böyle parça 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 kesildi.
Bu da çok cıvık oldu. Por şey gibi, çorba gibi oldu.
Evet, bir türlü onun şeyin kıvamını tutturamadık biz arkadaşlar.
Evet.
Ama şey yapacağız bu sefer, daha çok malzeme alıp daha çok e, daha çok miktarda deneyeceğiz.
Evet.
Bak o daha güzel oldu, gördün mü?
Nasıl
He?
bu ses çok güzel bir ses yapıyor.
Hı hı. Sakız gibi değil mi? Çıtır çıtır. Bak o daha şey. Şuna göre daha şeyli, kıvamlı.
Oynaması daha zevkli diyemem.
He?
Oynaması daha çirkin. <laughs>
Ama şey işte onda da şeyi alıyorsun. Gerçekten slime yapmışsın gibi. Değil mi?
Gidiyor.
Diğerini de açacak mısın? Ne kaldı?
Açacağım mı? Şu içecek.
İçecek kaldı. Onu bir aç da bir içelim. Serinleyelim Defne.
Tamam.
İstersen onu geri kabına koy Defneciğim.
Olmadı ki bu ya.
Oldu oldu. Onu biraz uğraşman lazım elinde sanki. Olmadı şey de yapabilirsin. Üçünü birlikte karıştırıp da da oynayabilirsin.
Hayır ya. Kötü olur. Çok kötü olur o zaman.
Hmm. O neydi Defne? Dondurmaydı.
Dondurma dondurma.
Ağzın sulandı mı? <laughs>
Sulandı mı? Seninki sulandı mı? Benimki deyince sulandı. Ee, ben bunu böyle elleyemem ki. Anne, videoyu durdurup elimi yıkasam bunu bulaştırmak istemiyorum da.
Hı. Tamam. Hemen geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben elimi yıkayıp geldim gördüğünüz gibi. Şimdi bunu atacağız. İnşallah bu da onun gibi cıvık değildir. Mor gibi güzeldir. Bunu neresinden kopartacağız? Şurasından galiba. Şurasından galiba.
Evet evet anneciğim.
Ay ay Aa, neyse o cıvık değildir inşallah.
Evet, şu kutumuzu at o şey katı olanları ki o cıvık slime'larla karışmasın Defne. Onu da böyle ters çevir istersen. Ha, o biraz daha katı herhalde. Bak şey yapmadı. Onun içinde bir tane daha mı şey var?
Yok.
Koruması.
Yok.
Tamam çıkart. Ha, bak o daha şeymiş. Mor gibiymiş. Elinle çıkart bence Defneciğim. Çünkü akışkan değil.
Yok, kapı, kapı olsun istiyorum.
Ha şey. Tamam. Kalıp. Ah evet.
Oldu hadi ya.
Hadi içelim.
Aa. Delinde.
Olsun.
Bunu siz ekleyelim mi?
Tut da bir çeke şey yapalım Defne.
Ne?
İçelim. İçmeyelim mi? Hmm, nasılmış lezzeti? Neyliymiş Defne?
Neyliymiş, neyliymiş. Bundan bir şeyli mi oldu? Su yeşili. Karıştıralım. Kar karıştıralım.
Hangisi en güzeldi sence?
Mor.
Öyle mi diyorsun? Morun şeyi nedir onun adı?
Nedir onun adı?
Kıvamı biraz orta şekerliydi herhalde. Şey çok turuncu şu çok cıvık, bu çok mu katı olmuş?
Çok katı değil.
Morun kıvamında mı Defne?
Morun kıvamında.
Ben de o biraz daha sert gibi geldi bana. Çünkü mor biraz şey oluyordu.
Paraşüt yapalım mı anne?
He?
Paraşüt yapalım mı?
Yapabilir miyiz? Yap.
Bulaşmadı. Bu cıvık değil olmadığı için elbisemize yapışmıyor arkadaşlar. Şimdi önce yuvarlak yapalım, yuvarlak yapalım, yuvarlak yapalım. Arkadaşlar oyuncak markasında bir tane de şey gördük. Neydi? Neyse ne? İşte.
Zıplayan hamur.
Ha, zıplayan hamur, evet. Yani. Aa, bu da
Evet, zıplıyormuş hamur.
<laughs> Şimdi paraşüt yapacağım. Bundan olur mu ki paraşüt?
Olur. Ama şey ya biraz çok kalın. Yani şey katı.
Şöyle açıkla.
Kaç puan veriyorsun e, bu oyuncağa?
Ay, sılı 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 sılı.
Yırtıldı.
Bu slime.
Hayal ettiğin gibi mi çıktı Defne?
Evet.
Beğendin mi?
Beğendim. Her
Hazır slime olması ve uğraşmıyor olmamız güzel değil mi aslında?
çok güzel. Anne, bu su yeşilini azıcık süsleme ekleyelim mi?
Ama sonra oynayamayan bilirsin diye düşündüm ben.
Yo, oynanıyor.
Emin misin?
Hı hı, eminim.
Sen nasıl istersen.
Evet, annemin dediği gibi olmuyor buna paraşüt.
Evet, paraşüt olmuyor. Çünkü o bayağı kalın. Yani kıvamı koyu. Bence e, o en koyuları.
Bence de. En koyu, orta koyu, açık koyu.
Evet, her şeyinden yapmışlar. Kim ne kadar isterse diye. Hadi onu da kutusuna geri koyalım Defne.
Dur alıyor, alıyor. Dur alıyor.
Oluyor mu?
Alıyor mu?
Arkadaşlara veda edelim artık. Videomuz çok uzun oluyor.
Bana bir süslemek istiyorum. Ha?
İstiyorsan süsle.
Tamam, videoda bir süsleyelim. Çok az bir tane süslemek istiyorum. Sence anne bundan mı ekleyelim, bundan mı?
Ama ilk önce şey mi yapsan acaba?
Ne mi yapsam?
Şeklini mi yapsan?
Tamam, şeklini bir yapalım. Bundan mı yapalım? Bundan mı?
Şu daha şeyli olur herhalde.
Bu mu?
Kıvamlı. Ha, şey ya. Daha dar ya.
Daha, daha, daha dar olduğu için çok olur diyorsun.
Hı hı. Daha dolgulu olur.
Evet, bundan mı?
Hı hı.
O zaman hem bundan yapabilirim hem de çok olur, olur yani. Olur yani. Durun arkadaşlar, koyalım.
Sonra onu kalıp gibi ters çevir.
Sonra şekerlemesi koyup veda edelim arkadaşlar.
Evet Defneciğim.
Şöyle önce kalıbımızı
Hı, kenarlarını da yap. Hı, harikasın.
kalıbımızı bir çıkartalım. Kalıbımızı bir çıkartalım arkadaşlar.
Hı. Harikasın Defne.
Ay ay.
Hı.
Şimdi neyle süslesek?
Şimdi bize çevir onu, dondurmayı ama şeyi, içeceği. Hı.
Evet, neyle süsleyelim şimdi? Ben bunu da süslemek istiyorum. Çok güzel gözüküyor.
Evet, rengarenk.
Ters mi açıyorum?
Şuraya kadar getirsene şeyi, e, içeceğimizi.
Ters mi açıyorum ben? Nasıl açacağım?
Yok.
Böyle açılıyor.
Hı hı.
Şimdi süsleyeceğim.
Acaba onlar şeker midir? Sakın bakma tadına.
Bakmayacağım ya. Şey, yapış yapış bir şey.
Ha, belki içinde çözünüyordur bunların. Eriyordur belki.
Belki de.
Hadi süsleyelim. Sonra da arkadaşlara veda edelim.
Veda edelim. Azıcık daha süslemek istiyorum ben. Bir tane daha süsleyelim, bırakalım. Değil mi?
Hı hı.
Evet. Şimdi bunu da kapatalım.
Evet, sonra şunlarda da oynarsın onu.
Bu şekerlemeleri de ben saklayacağım gibi gözüküyor. Değil mi?
Hı, bence de saklarsın.
Ama arkadaşlar bunları alıyorsanız bunları elledikten sonra elimizi yıkamalıyız.
Evet, elimizi yıkamamız çok önemli. Çünkü içerisinde neler olduğunu bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar, zaten orada da gösteriyordu.
Bir slime yolculuğumuzun sonuna geldik değil mi Defneciğim?
Ama arkadaşlar bana inanmıyorsanız size göstereyim. Dur arkadaşlar. Bakın. Bakın kanıtım.
Evet, ellerinizi yıkayın diyor, doğru. E bir de ağzınıza da götürmeyin o şekerler. Şeker değil yazmış Defne.
Şimdi karıştıralım nasıl görünüyor. Sonra hemen videomuza veda edeceğiz. Ay hiç uçtu. Neyse.
<laughs>
Ke- kedi yemesin. Şeker sanıp daha.
Evet.
Onları toplayacağım arkadaşlar ben. Videonun sonunda. Evet arkadaşlar böyle. Bunu kalıbımıza koymaya gerek var mı?
Ha?
Bunu kalıbımıza koyup veda edelim mi?
Evet, öyle de veda edebilirsin. Nasıl istiyorsan veda. Herhalde eridi değil mi içinde? Ha, yok, erimemiş.
Eriyor.
Hadi bence kapatalım videomuzu. Arkadaşları daha fazla şey yapmayalım Defneciğim.
Ne koyalım?
Defne.
<laughs>
Bizi unuttun herhalde Defne slime'a daldığında.
Unutmadım arkadaşlar.
Defne'nin en çok sevdiği şeylerden bir tane slime. Onu da neden çok seviyor? Herhalde yapamıyoruz ya bir türlü, ondan herhalde.
Yok ya.
<laughs>
Nasıl kapatıyoruz bunu?
Ters yapacaksın. Tam onun tersi. Hayır, alttakini ters çevireceksin. Hayır, hayır. Kız hayır, gel. Gel. Şöyle yani.
He, öyle anladım.
Kız. <laughs> As o değil, öbür türlü. Ha. Bastır şimdi.
Ah. Ah.
Hadi bence kapatalım Defne.
Tamam. Neyse arkadaşlar videoyu kapatıyoruz bir şey. Evet arkadaşlar, kendine çok iyi bakmayı, videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Defne'nin de dediği gibi kanalımıza abone olmayı ve kanalımıza destek olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye.